Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir pazar gününde pazar tatilinizi bir kenara bırakarak güzel bir eğitimde, ki bu e, Afrika örgüsü eğitimini de zaten sizlere ziyaretlere geldiğimde e, benden nasıl bir eğitim istiyorsunuz, sizler için neler yapabilirim diye sorduğumda üyelerimizin istekleriyle zaten Afrika örgüsünü talep ettiler bizden. Biz de sizler bizden ne isterseniz biz onlar için yapmak için her daim hazırız zaten. Arkadaşlar, göreve geldiğimiz günden beri bizim seçimde sloganlarımız vardı. Nedir bu sloganlarımız? Dedik ki sınırsız eğitimlerimiz olacak. Yani bu eğitimler mesleğimizde yarışa açık olduğumuz için, parada yarışa kapalı olduğumuzdan, yani ben kesinlikle parada yarışa, parada rekabete karşıyım. Ama meslekte rekabete sonuna kadar açık olduğumdan dolayı mesleğimizi geliştirmek, mesleğimizi en iyi şekilde icra etmek, müşterilerimize, misafirlerimize sunumlarımızı en iyi şekilde yapmamız ve güzel paralar kazanmamız için. Ve bunun başlangıcı olarak bugün burada göreve geldiğimiz günden beri şu an yirmi sekizinci eğitimimizi yapacağız. Daha önümüzde, önümüzdeki hafta ayın on yedisinde ipek kirpik eğitimimiz var. Ayın yirmi ikisinde protez tırnak, manikür, pedikür eğitimimiz var. Tabii bunlar yine bizden talepler olduğu için taleplerle biz bunları yapıyoruz. Daha sonra gelecek olan eğitimlerimiz, topuz eğitimlerimiz olacak, kesim eğitimlerimiz olacak, renklendirme eğitimlerimiz olacak. Yani amacımız sizleri en iyi şekilde mesleğinizde rekabet edebilecek şekilde. Ondan sonraki bizim nelerdi sloganlarımız, sizlere vaatlerimiz diyeyim. Başkan olduğumuzda neler yapacağız dedik. Dedik ki ayağa hizmet yapacağız. E bir buçuk senedir de şu anda telefona alo dediğinizde bir alo kadar, bir telefon kadar yakınız. Sizin ihtiyacınız neyse iş yerinize biz onları gönderiyoruz. Yani ayağa hizmet bir buçuk senedir yapılıyor. Bununla beraber benim geçmişi kontrol ettiğimde yirmi üç senede üç defa fuar organizasyonu olmuş, üç defa. Biz üç yılın içerisinde her yıl yaklaşık üç tane, dört tane fuara üyelerimizi götürüyoruz fuarlara. Tabii buradaki götürme amacımız ne sizleri? Hem birlik, beraberlik, hem de orada mesleğimizin gelişmesi, daha iyi yerlere gelmesi için yenilikleri görmeniz. Bunun yanı sıra daha bizim projelerimiz, yaptıklarımız yine bitmedi. Bitmeyecek de zaten. Çünkü dedim ki ben buraya oturmaya gelmedim. Ben sizlere hizmet etmeye geldim. Ama tabii görüyorum ki sizler de görüyorsunuz. Sosyal medyada algı operasyonları yapılıyor.
Arkadaşlar yönetim kurulu seçilirken yirmi dört kişi seçilir. yirmi dört kişinin asili vardır, yedeği vardır. Çünkü bunlar neden bu şekilde seçilir? Adamın işi vardır, asilden ayrılmak ister. Hastadır, ayrılmak ister. Veya ne bileyim ölmüştür, ayrılır. Bundan sonra ne olur? Yedekten asile takviye yaparsın ama yoluna devam edersin. Aynı bu şekilde biz de yedi asillerden arkadaşlarımız ayrılabilir. Ayrılabilir. Bunlarda hiç sorun yok. Önemli olan odamızın ayakta durması. Biz yedekten takviye eder, sizlere hizmetimizi yine devam ederiz. Ama son on gündür, on beş gündür sanki oda yıkılıyormuş gibi, oda bilmem seçime gidiyormuş gibi veya ne bileyim oda yerle bir olmuş gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz buradayız. Sizlere hizmete devamız. Sonuna kadar yanınızdayız. Her daim, her zaman. Bir telefon kadar sizlere yakın. Arkadaşlar bizim hizmetlerimiz dedim ya, sadece ve sadece bunlarla bitmiyor. Birlik beraberlik diyoruz. Birlik beraberlik toplantılarımızı hele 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 erkek berberler arkadaşlarımız çok daha iyi bilirler. Mahalle mahalle toplantılar yaptık. Bu yaptığımız toplantıların içinde önce herkesin birbirine kaynaşması, birbirine beraber olması, bütün olması ve fiyatta birlik olsun, herkes para kazansın. Para kazanıyorum erkek berberler arkadaşlarımız. Kazanıyor musunuz arkadaşlar? E şimdi bir alkış alalım eğer para kazanıyorsanız yani. Çünkü bizim amacımız bütün meslektaşlarımız. Burada sadece erkek berberi değil. Bayan kuaförü, güzellik salonu. Şimdi önümüzdeki Ocak ayında bir toplantımız olacak. Bu toplantıda tüm meslektaşlarımızı, tüm üyelerimizi davet edeceğiz. Orada e, Gelir Dairesi Başkanımız gelecek, müdürlerimiz gelecek, sigorta müdürümüz gelecek, e, işkur müdürümüz gelecek, zabıta müdürlerimiz gelecek, belediye başkanlarımız gelecek. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bizim meslektaşlarımız da bilmeden, farkında olmadan sosyal medyada fiyat paylaşmaları. Sizler sosyal medyada indirim yapabilirsiniz. Kampanya yapabilirsiniz. Ama nasıl? Dersiniz ki fiyatımıza yüzde otuz indirim yaptık. Ama şunun fiyatı bu kadar, şuraya indirdik, yasak. O yüzden bunları sizlere bilgilendirmek, fiyatta rekabeti ortadan kaldırmak. Çünkü hepinizin para kazanmanızı istiyoruz biz. Para kazanın ki, e, para kazanın ki mesleğinizde daha iyi, misafirlerimize daha iyi hizmet verin.
Arkadaşlar ben her daim yanınızdayım. İnşallah bu toplantı, zaten önümüzdeki toplantıda da sizlere mesaj atacağım, bilgilendireceğim. Bu toplantıya mutlaka katılın. Orada zabıta müdürlerimiz sizlere bilgiler verecek. Ondan sonra Gelir Dairesi Başkanımız aynı şekilde sizlere bilgilendirme yapacak.
Bunu ayırıp da verirseniz bana. Burada bakın. Genelde el kaydığı için bunu birleştirme noktasında sorun yaşanıyor. Şu, sadece şu parmağımızla iki parmağımızın arasından geçirip birleştirme yapıyoruz.
Hiç belli olmuyor ki.
Bunu sıklık e, kendimize göre de ya da müşterinin afro dalgayı ne kadar görünmesi, bazen sadece biz burada bırakabiliyoruz bunu. Dikkat ettiyseniz hepsinde birleştirme noktası en önemli olan nokta. Saçı sürekli aşağıya suyunu indirir. Bak siz uzatabilir misiniz? Sizin yok mu merak ettiğiniz sorular? Ben burada yaparken bazen heyecanlandı ya da işe kendimi kaptırdığımda duruyorum. Daha ince.
Şu.
Afro dalga.
Bu e, aradan çıkan saçlar yıkamadan sonra birbirine girme ya da şekil bozukluğu olabilir mi? Yani dalgası kaybolur mu?
Afro dalgadan mı?
Evet.
Afro dalga saçın hiçbir zaman için şekli bozulmaz. Afro dalga saçı kullanırken dikkat edeceğiniz, yıkandıktan sonra Afrika örgüsüne hiçbir işlem yapmıyoruz ama afro dalgayı yapmanız gerekiyor. Onu da mavi sularımız var bizim.
Fön suyu galiba.
Fön suyu, evet. Onunla birlikte çok rahat şekillendirebilirsiniz. Onda kurutma yok yalnız afro dalgasında. Kuruttuğunuz zaman sıcakla temas ettiği için ister istemez imitasyon saç olduğunda saç bozulabilir, dalgalar bozulabilir.
Peki Afrika örgüsündeki kullanılmış olan imitasyon saç nasıl, hani en son mühürleme yapıyoruz ya kaynar suda.
Evet.
Bunda da aynı mühürleme sebebiyet olur mu?
Yok. Bu kendi halinde dalgalı bir şekilde kalıyor.
Sıcaktan etkilenmiyor yani sıcak sudan.
Sıcaktan etkilenmez. Sadece burada saçın afro dalgayı yapar, kullanırken saçın yine kalitesi önemli.
Hı hı.
Bakın bu saç iki yıkama sonra ben şöyle söyleyeyim. Birbirine karışabilir. Neden? İster istemez yattığımız zaman sağa sola ya da ellerimizle saçımızı oynadığımızda karıştırıyoruz. Bu saç karışırsa birbirinden ayırmamız zor olur.
Taramayı hangi taraflarda yap?
Tarama yapmıyoruz. Sadece parmak uçlarımızda şekil veriyoruz.
Düzeltme yapmamız gerekiyor.
Düzeltme yapıyoruz. Katlama işlemi. Bunu afro dalgada da yapıyoruz. Makası dikkat edin. Düz tutuyorum aşağıya doğru. Şu şekilde değil de aşağıya doğru. Bakın şimdi kestiğim yer ve burası kesmediğim yer. Şöyle daha hacimli olur. İlk sorulan soru, eğer ki doğru teknikle yapılırsa saçımızı hemen bağlayabilir miyiz? Biraz önce bağlama noktalarına geldiğimizde doğru teknikte kullanırsa bu saç hemen toplanır. Ama başta konuştuk ya Sevim Hanım, özellikle size bu tekniği eğer ki her noktaya dönemezse, üç yüz altmış beş derece dönemezse bu saçı ben hemen böyle toplayamam.
Aynen, aynen.
Ve bundan sonra şekil vermesi çok kolay oluyor. Yıka çık hazır her daim. Bu kadar. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim.